Merhaba arkadaşlar, ben LPS İpek. Evet, bugün size LPS kardeşlerin hazırladığı sinema yerini göstereceğim. Yani sinema merkezi. Evet, burası üzüldüğünüzde, mutlu olduğunuzda bir filmleri çeken bir makine.
Ne yani?
LPS.
Filmde yani ben anlatayım düzgünce, toparlayayım. Filmde mutlu olduğunuzda, üzüldüğünüzde, ağladığınızda ve çeşitli duygular yaşadığınızda bu film salondaki gizli bir kamera sizin fotoğrafınızı çekiyor ve anılarınızı başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz.
Burası da çocuklar için oyun alanı. Yuhuu!
Çocuklar içindi.
Ama doğru. Bir şey var.
Burası da sinema salonu değil mi?
Evet, öyle.
Evet, içerisinde sinema var. Sinema izliyorlar şu an.
İstersen gelin.
Hayır, gelmeyelim. Bence biz onları rahatsız etmeyelim. <laughs>
Burada da filmler satılıyor. Yani burada vizyona giren filmler. Burada da patlamış mısır satılıyor. Yani yiyecek içecekler satılıyor.
Ve ona benzeri şeyler.
Burada da elinizi yağlandıysa yıkayabiliyorsunuz. Birçok kişi yıkamış. Burada da şekerler satılıyor. Şimdi sinemaya bir kuş bakışından bakalım. Hoşçakalın.